Günaydınlar değerli bağlantılarım, kıymetli dostlarım. Mükemmelliğe artık eklenecek bir şey kalmadığında değil, çıkarılacak bir şey kalmadığında erişilir. Mükemmel sonuçlar için karmaşadan uzaklaşmamız, gereksiz detayları ortadan kaldırarak işin özüne odaklanmamız gerekir. Minimalizm yaklaşımının benimsediği hayat daha verimli, etkili ve derinlikli bir yaşam sunar. Mükemmelliğe ulaşmamız asla mümkün olmayacak. Sadece yakınsayabileceğimiz sürekli bir yolculuk. Daima çıkaracak bir şeyler hep olacak. Mesele kalmaması değil, çıkarmaya devam edebilmek, derinleşerek kusursuzluğa erişmeye çalışmaktır. Kusursuz mutluluk da oradadır. Yeni gününüz, doğum gününüz kutlu olsun. Günaydınlar.